Evet dostlar, herkese tekrardan merhaba. Arkadaşlar, videoya girmeden önce çayınızı kahvenizi hazırlayın, ayaklarınızı uzatın ve videoyu izlemeye başlayalım. Let's go. Evet gençler, devam ediyoruz. Bugün size run gücünü tanıtacağım. Run gücü mü, run gücü mü, öyle bir şey. Ben de tam çözemedim. Ama bence güzel bir güncelleme dostlar. Neden derseniz... Ya sus bir kardeşim. Ya neden derseniz gençler, şöyle bir atlayalım. Ya çünkü güncelleme geldikçe oyun güzelleşiyor. Ve eski kalmıyor. Çağ dışı kalmıyor. Bu da benim hoşuma gidiyor şahsen. Fakat güncelleme geldikçe de bug'lar çoğalmaya başlıyor. Maalesef lanetli bug. Abi şöyle ineceğim ya. Yanlış bir iniş yapmadım inşallah. Ya ondan ötürü bence hoş bir şey fakat işte oyunda bazı sıkıntılar olabiliyor maalesef. Direkt silah bulup size göstermem lazım. Evet gençler, bak mesela bu sizin hareket hızınızı ve şarjör değiştirme hızınızı arttırıyor. Gördüğünüz gibi bayağı hızlı koşuyor. Ve derken çatışmalar başladı ve pompalımız var sadece. Çok kötü. Ayak sesi var şurada. Birisi var. Şöyle. Kilini de çaldık. Ahmet, ver bana kanka onu. Hayır hayır hayır. Yanlış silah aldım. Aynen, güzel şimdi. Run gücünü basıp devam edeceğim de. Adamın yakınlaşmasını bekliyordum. Gördüğünüz gibi bayağı güzel bence. Güncellemeyi ben beğendim dostlar ya. Hayır, kit dönmeyeceğim. Ses var.
Evet. Kanka şuna da M762'yi verirsem. Evet geliyor. Eyvallah adamsın. Kanka şimdi bunu içeride basacağım ya, dur. Şuraya geçelim. Bir de ruh çemberi diye bir şey var. O da şey yapıyor. Sizin hasarlardan koruyor. Bence o da güzel bir şey. Yani dışarıdan adam size vurduğunda daha az hasar yiyorsunuz. Bence gayet güzel. Neden olmasın? Ya bir de run gücünü toplamak bayağı basit bir şey yani. Çok zor bir şey değil. Evet, ayak sesi tekrar. Gel kanka. Ne aldın? Eyvallah. C'ye doğru gideceğim de. Adam kaldı mı onu merak ediyorum. Koşma hızı çok iyi olmuş be. Nedense çok hoşuma gitti. Ama çabuk bitiyor ve bekleme süresi var. Geldi. Aynen kanka, güzel. Ya bir de of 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 of, tamam tamam tamam, dur. Ben sana bakacağım. Nereden sıktın? İşte görmek de mümkün değil ya şuradan. Açı değiştirelim. Şurada da bir çatışma var. Ama çok karışık ortalık ya. Şu tarafa geçeceğim. <clears throat> Run gücüm de gelmiş. Şöyle oynayacağım. Bas abi bas. Bakalım burada kimler var. Oo.
Kanka dur. Oradasın gördüm de gelme. Şimdi şöyle şöyle kaçacağım. Çünkü tam olarak tespit edemedim yerini ya. Bir kez gördüm. Ama güzel vurdu. Hala göremedim onu. Heh, bu düştü. Kadına vurma. Güzel isim ama kanka olmadı be. Yapamadın. Şunu da içim geçeceğim hemen. Orada da bir çatışma duydum. Ya bu hareket hızını ben çok beğendim. Siz de ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazın. Nedense benim hoşuma gitti. Keşke can doldurma falan da olsaydı diyeceğim de abartıya kaçarım herhalde. Burada bir jip vardı. Almışlar onu ya. Neyse 10 kill var. Fena değil. Evet şurada bir çatışma var. Fatih mi sıkıyordu acaba? Ama kim kime sıkıyordu göremedim. Büyük ihtimal şu tepede de olabilir de. Göremedim. Alerjim tutuyor ara sıra da. Kusura bakmayın. Yani hastalığımda kusur olursa ne bileyim. Ya bunu da araba sandım ben. Sevinmiştim. Kimseler gözükmüyor. Kimseler duymasın. İçim. Sen yoksun ya şimdi. Of. Canil. Kanka arkadaşın var mı ya? Yok galiba. Sende ne var? Şimdi body diyorum ya. Buggy'yi alıp geçeceğim. <laughs> Bak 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 orada da var bir şeyler. Oo. Güzel bayılttı.
Nerede oynaşıyorsunuz lan? Ben de geleyim oraya. Ama kaç kişi olduğunu bilmiyorum ya. Bak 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 bak. Ezemedim be. Burada duramam. Bu göstermiyor abi. Buna uzaklaşacağım ya. Alana doğru gitmek istiyorum artık. Yeter. Şu köprüden geçeceğim. Ya 12 kilimiz var, 23 kişimiz var. Gayet iyi gidiyor. Evet. Buna göre de artık bir şeyler yaparsınız. Siz biliyorsunuz ne yapacağınızı ya. <laughs> Bas baba bas. Benzinimiz de var. Kafa rahat. Oh. Oo, orada bir çatışma. Biri baydı. Hop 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 hop. Öyle yok. Kanka ben de oraya molotof sallarım. Olur mu? Haydi be, yanlış yolladım. Tüh. Neyse. İki kişilerdi onlar da. Onlara bir şey yapmam lazım. Dur. Tut kanka onu, tut. Onu nereden sıkıyorsun be? Kanka açımı değiştirmem lazım ama olsun. Biri geliyor. Biri baydım.
Oh be. Sonunda birisini öldürdüm ama birisi daha var. Dur. Ben niye can basamıyorum? Heh. Kanka sizinle burada oynayacağım. Dur. Çok eğlencelisiniz siz. Bir kişiniz daha var sizin. Bak bak, buz yıkıldı, yenisini yaptı. Oğlum ben o buzu yıkmaz mıyım? Geliyor. Dur, bir yerden atladı o. Bak bak bak, çıktı yiğidime bak, yiğidime. Oy yiğidim oy civanım. Çık hadi ya, göster kendini. Seninle mi uğraşacağım ben? Ya kanka bu kadardı ya. Of. Beni var ya bir saattir veremediler ha. Yaptıkları işe bak. Altı üstü bir köprü tutacaksın be. Neyse şunu da ver. Benim arabam nerede? Beni sinir ettiler ya, şunlara bak. Altı üstü iki kişisiniz, ölün işte. Şurada yere yatıp bir şunları döneyim. Ama ben size bir söyleyeyim mi? Gençler bu oyun yani güncelleme geldikten sonra biraz bug var ya. Normalde vardı zaten biliyorsunuz da. Evet, alan verecek tekrardan. Gayet güzel gidiyor aslında maç da. Şöyle beni veremetmeseler çok iyi olacak ya. Buz koyuyor önüne, bir şeyler yapıyor. Kardeşim çık işte, küçücük ağacın arkasındayım be. Biriniz sağdan biriniz soldan gelin. İşte öttürün işte ama öttüremiyorsunuz. Yakışıyor mu? Oo, alanı tam benim olduğum mekana verdiler. Ama orada bir drop var. Drop varsa ben de varım. Evet. Bekleyin kanka. Ama o şeyin arkasında. Dur şöylece geleceğim. Abi be. Bu kadar da basit ölünmez ki ya. Ya çok güzel bir çatışma dönüyordu. Ya ben neden öyle yaptım?
Gerçekten çok güzeldi ya. Neyse gençler, zaten fazla kill almayı düşünmüyordum. Gayet güzel bence bana göre. Gençler zaten ben bu videoda fazla bir ölüm beklemiyordum şahsen. Ya size run gücünü daha çok tanıtmak için aslında oynadım. Gayet de güzel kullandığımı düşünüyorum. Bu arada ilk kez oynadım run gücüyle. Lütfen. Güncelleme geldi ama işimiz gücümüz vardı. Yapamadık bir şeyler. Yani daha yeni yeni size geliyor. Arkadaşlar bu videonun devamı için beğeninizi eksik etmeyin. Kanala abone olun ve like atın. Hepinizi seviyorum. İyi günler, iyi oyunlar dileriz.